Merhabalar, bugün sizlere akustik panellerimiz hakkında bilgiler vereceğiz. Akustik panellerimiz nerede kullanılır, nasıl yapıştırılır ve avantajlı yanları nelerdir? E, akustik panellerimiz ısı ve ses yalıtımı sağlayan, e, aynı şekilde kolay pratik uygulaması olan, bir buçuk santim kalınlığında olan ve ayrıyetten beş tane renk seçeneği olan, e, pratik uygulamasıyla evinizi rahatça dekor edebileceğiniz çok güzel M D F'den oluşan bir üründür. Ürünümüz bir buçuk santim kalınlığında sıfır sekiz milim keçesi sıfır yedi milimle aynı şekilde, e, üzerindeki M D F'de bulunmaktadır.
Harun Bey, ürünümüzü ses izolasyonu, ısı izolasyonu istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. İsterseniz restoranlarınızda, e, A V M'lerde, e, iş yerinizde, ofislerinizde, evinizde, evinizin holünde özellikle, e, salonunuzda T V arkasında, e, dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Sizler de biraz bize montajından bahseder misiniz?
Artık günümüzde biliyorsunuz bu dekor, e, panellerini kullanmak çok pratik. Direkt silikon yardımıyla montajını yapabilirsiniz. Tabii bu özel, bu ürünün en büyük özelliği ısı ve ses izolasyonu istediğiniz alanlarda kullanabilmeniz. Bu ürünümüzün, e, alternatif olarak çok fazla çeşidi var. E, altmışa iki seksen boyutunda, e, bir metrelik silindir olan kolonlarınızı dönebilmeniz için iş yerlerinizde bir metreye iki seksenlik ürünlerimiz var. Aynı şekilde bu şekilde altmışa altmış kare şeklinde bunların sıfır sekiz milim kalınlığı olduğu gibi sıfır yedi milim olan kalınlık, e, belli bir olanda yüzde seksen oranında ısı ve ses yalıtımı sağlar. Bu ürünümüzün çok gözde olan ürünlerden birisi. Aynı şekilde petek ürünümüz var. E, petek ürünlerimizde şu şekilde kilit sistemiyle beraber aradaki boşluklar vesaire görünmez.
Peki Harun Bey, siz de bizlere, e, Deco Ala'nın, yani bizim farkımızı, piyasadaki firmalardan temel farkını söyleyebilir misiniz?
Bizi en temel özellik olarak ayıran konu şu: e, bir ülke bazında belli başlı noktalarda bayimiz olması, aynı şekilde güçlü bir stoğa sahip olmamız ve en büyük artı özelliğimiz müşterilerimizin taleplerini elimizden geldiğince istekleri üzerinde hareket edip istediği ürünleri üretip ve aynı şekilde, e, onlara ulaştırma açısından çok fazla çaba sarf etmemiş.
Çözüm bulabiliyorsunuz yani.
Ya aynen çözüm odaklı ilerliyoruz. Ya biz şöyle değiliz yani müşterimiz bizden bir şey istediğinizde şu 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 değil. Müşterimiz bizden nasıl bir talepte bulunuyor? Biz müşterimize nasıl yardımcı olabiliriz?
Özel üretiminiz mevcut mu?
Aynı şekilde ürünlerde zaten özel üretimimiz olduğu için diğer firmalardan bizi en farklı kılan özelliğimiz bu. Ve bizde şöyle bir şey var. Ürünlerimizdeki mesela rakip firmalarımızda genellikle keçelerdeki oran miktarı çok ince olduğu için ısı ve ses yalıtımı da bizim ürünlerimiz kadar mesela şey değil, kalın değil. Ee, aynı şekilde bizim kadar, e, ne derler sağlıklı bir ısı ses yalıtımı Sağlamıyor.
Hı. Daha ince olduğu için daha az ses yalıtımı ve ısı yalıtımı sağlıyorlar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ya bu aramızdaki en büyük fark da bundan oluşuyor zaten. Sizler de aynı şekilde, e, bizim ürünlerimizi merak ediyorsanız decoala nokta com nokta tr üzerinden ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Ürünlerimizi kıyaslayabilirsiniz. E, akustik paneller haricinde diğer tüm dekor alanındaki ürünlerimiz için de aynı şekilde decoala nokta com nokta tr'yi takip edebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.